Meryem teyze, bugün benim izin günüm. Birazdan çıkabilir miyim?
Doğru ya. Senin bugün izin günün. Sabahtan niye çıkıp gitmedin?
Seni de bırakıp gitmek istemedim. En azından kahvaltıya yardım etmek istedim. Ama istersen diğer işler için de kalabilirim.
Hayır hayır. Git anneni gör. Hatta istersen gece kal, sabah gel.
Çok sağ ol Meryem teyze. Annemle huzur içinde baş başa vakit geçirmeyeli uzun zaman oldu. Hatta yarın sabah erkenden gelirim. Çok sağ ol.
Alo. Nerede bu gerizekalı?
Kim patron?
Kim olacak? Hazım. Buralarda yok. Ben sana buralardan ayrılmayacak demedim mi?
Söyledim ona abi. Şimdi arayıp nerede olduğunu öğrenirim ben.
Tamam tamam. Arama. Geldi. Bana bak. Biz bu adama bu işleri vermekte hata mı yapıyoruz yoksa?
Her işi sorgulamadan yapıyor abi. Böylesini bulmak zor.
Farkındayız. Hadi eyvallah.
Ulan ben bu adamı bir yerden tanıyorum. Ama nereden?
Allah'ın belası adam. Bir evime benzin dökmediği kalmıştı.
Kim bu adam? Handan mı gönderdi yoksa?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.